Fox Eğitim Akademisi'ne hoş geldiniz. Arena ile simülasyon dersimizin birincisindeyiz. Kanalımız yeni başladı, yeni açıldı arkadaşlar. Ve biz sizlere güzel içerikler üretmeye çalışacağız. İlk simülasyon ile başlayacağız. Arena ile simülasyon serisine başlayacağız. Ardından sizlerin de isteğine göre kanal şekil alacak. Aslında hep beraber bu kanalda ilerleyeceğiz. Sizin önerileriniz, bizim ihtiyaca cevap vermemiz, beklentileri öğrencilerin tarzında ilerleyeceğiz. Bu aslında birazcık mühendislik kanalı gibi olacak arkadaşlar. Şimdiden bunu belirteyim. Ardından bu serimiz, yani Arena ile simülasyon serimiz yaklaşık 10 ders falan olur gibi tahmin ediyorum arkadaşlar. Ardından tabii bu seride sizlerle örneklerle gideceğiz. Ardından geliştireceğiz beraber. Siz mesela diyeceksiniz hocam benim böyle sıkıntılarım oldu, göremediğim şeyler. Gerekirse açıp hep beraber burada inceleriz. Hiç sorun değil arkadaşlar. Kanal hep birlikte ilerleyecek. Hep beraber ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi birazcık simülasyona, arenaya girelim. Arenada bugünlük sizlerle inceleyeceğimiz kısım Basic Process kısmımız. Ve Create, Dispose ve Process'ten bahsedeceğim arkadaşlar size. Diğer videolarımızda Decide, Assign, Record gibi modüllerimizden bahsedeceğim. Burada Resource'umuzun data modülü var, Queue'muzun data modülü var, Variable setler var. Hepsine değineceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ardından Advanced Process'e geçeceğiz. Advanced Transfer'e geçeceğiz. Hepsini sizlerle tek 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 inceleyeceğiz, irdeleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu serinin sonunda artık simülasyona siz de hakim olmuş olacaksınız. Şimdi sizlerle simülasyon nedir? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Simülasyon bir sistemin simüle edilmiş halidir arkadaşlar. Ya yeni mevcutu, yeni kuracağınız bir sistemi simüle edersiniz ya da mevcut sisteminizi simüle edersiniz. Yeni kuracaksanız nasıl kurmak istediğinizi en baştan burada dizayn edebilirsiniz veya mevcut sisteminiz varsa o sistemi burada simüle edip atıyorum mesela dar boğazları, kuyruk uzunluklarını, kaynak eksikliklerini, bir entity'nin yani varlığın sistemde geçirdiği süreyi hepsini ayrı ayrı irdeleyebilirsiniz. Çok harika bir program ki bu gerçekten de bir sisteme en iyi şekilde simüle eden bir program arkadaşlar. Bu Arena Simon alt dilli, yani Simon dilinde kodlanmış bir program arkadaşlar.
Arena'yı kaliteli buluyorum. Tabi diğer başka alternatif simülasyon uygulamaları da var. Simio gibi falan. Ama biz Arena üzerinden gideceğiz. Ben Arena'yı beğeniyorum. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle birazcık başlayalım. Create, Process ve Dispose. Arkadaşlar, bir sistem için gerekli olan şey nedir? Bir girdisi olur, bir işlem geçirir ve ardından sistemi terk eder. Şimdi bunları birbirlerine bağlayalım ve başlayalım birazcık. Create'i açalım bakalım. Create. Burada sisteminize ürün girer arkadaşlar. Yani entity. Varlığı bu create'de sokarsınız. Create'e bir isim verelim mesela. Hatta sizinle oto yıkama sistemini ufak bir şekilde simüle etmiş olalım hatta. Buraya araç gir istiyorum arkadaşlar. Tabi İngilizce karakter kullanmaya dikkat etmelisiniz. Sisteminiz hata verir yoksa. İngilizce karakter, yani İngilizce program sonuçta. Entity type. Burada entity'nizin ismini soruyor. Araç diyeceğim arkadaşlar. Time between arrivals dediği şey nedir? Gelişler arası süredir. Yani iki aracın gelmesi arasında geçen süre. Öyle bahsedeceğim arkadaşlar. Burada type'ına tıkladığınız zaman random, schedule, constant ve expiration var. Random, expo dediği exponential dağılıma göre rastgele atar. Atıyorum mesela buraya 5 yazayım ve dakika olarak seçeyim. Yani bu expo dağılıma, expo 5 dağılıma göre sizin gelişler arası sürenizi ayarlayacak. Burada schedule var. Schedule konusuna sonraki derslerimizde değineceğiz. Constant dediği şey sabittir. Expiration dediği şey, buna da diğer videolarımızda sizlere değinip bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdilik create'imiz. Entity per arrivals var. Buradan da bahsetmeden geçmek istemiyorum. Burası da varlıklarınız, entity'leriniz kaçarlı gelecek. Kaçarlı halde gelecek. Biz tek tek gelmesini istiyoruz. Burada max arrivals'a belirleyebiliyorsunuz. Yani mesela diyebilirsiniz ki maksimum 10 araç gelsin. Bunu da ayarlayabilirsiniz. Biz de mesela 20 tane araç gelsin. Buradan first creation dedi ilk geliş zamanı, yani ilk entity sizin sisteminize kaçıncı dakikada girecek? Ne zaman istiyorsunuz o zaman yani. Ben mesela kaçıncı dakikada girmesini istiyorum. Veya 30. dakikada girsin bizim sistemimize ilk ürünümüz. İlk varlığımız, entity'miz. Ardından prosese geçelim arkadaşlar. Proses, buraya yıkama diyeceğim.
İsmine yıkama dedik. Logic dediği kısmı action. Buraya arkadaşlar bunun altına geldiğiniz zaman delay, seize delay, seize delay release ve delay release var. Delay seçerseniz sadece beklemedir arkadaşlar. Buradan bir çıktı alamazsınız. Seize delay tutar ve bekletir. Gene çıktısı yok. Seize delay release dediğiniz zaman ki genel anlamda biz bunu kullanacağız arkadaşlar. Şu demek. Buraya bir tane kaynak atayım. Ardından bahsedeceğim. Personel diyorum arkadaşlar. Buradan biz kaynak atıyoruz. Kaynaksız hiçbir işlem olmaz. Seize delay ve release dediği kısımlar kaynak onu alır, işlemini yapar ve bırakır. Yani bunu bu şekilde öğrenin arkadaşlar. Burada delay type yani bekleme şekli triangular olsun. Dakika yapalım. Buraya mesela 1, 5 ve 7 diyeceğim. Üçgen dağılıma göre 1, 5 ve 7 şekilde ürün sistemde bu proseste vakit geçirecek yani arkadaşlar. Ardından üste çıkan imleci, şu imleci arkadaşlar, bu imleç kuyruğu gösteriyor bize. Ya bu kuyruk bundan tabii ki de hani ayrılabiliyor, uzatabilirsiniz. O üzerinde oynamalar yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Bunu bu şekilde bırakalım, hatta kalsın. Bu yıkamanın kuyruğu arkadaşlar. Yıkama.q diyor zaten gördüğünüz gibi. Ardından bir de çıkışımız var arkadaşlar. Sistemi terk etmesi için gerekli olan yer. Şimdi baktığınız zaman bizim sistemimiz bir giriş, bir işlem ve bir çıkıştan, sistemi terk etmeden oluşuyor. Bu şu anda bir sistem oldu arkadaşlar. Ve sizlerle bunu birazcık irdeleyelim isterseniz. Buradan Run Setup ayarlarını yapalım. Run Setup ayarlarını daha sonradan da bahsedeceğim. Bu ufak bir sistem olduğu için sadece ben bir şekilde girip çıktı alabilmek için yapacağım. Daha sonrasından detaylı şekilde bahsedeceğim arkadaşlar. Ve sistemimizi çalıştıralım bakalım çıktısına. Sistemimiz bitti. Çok hızlı <laughs> şekilde gerçekleşti biliyorum. Ama daha yavaşlatıp da izleyebiliriz. Sizlere burası çıktıları. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle yavaşlatalım ve sizlerle tekrardan bu sistemden giriş çıkışı irdeleyelim. Bakın bir ürün geliyor. Gördünüz mü? Kuyrukta bekliyor. Şurası kuyruğu arkadaşlar. Bakın kuyrukta bekliyor, bekliyor, bekliyor ve sistemden bir çıktı var sürekli. Bakın bir saat geçmiş sistemimizden. Şimdi hızlandıralım ve çıktısına bakalım. Çıktısından 20 tane çıktımız olmuş arkadaşlar. Maksimum 20 tane araç geliyor demiştik. Yani bu 12 saat içerisinde 20 tane aracın yıkama işlemini gerçekleştiriyor demektir. Diğer kısımlarına daha sonra göz atacağız. Çünkü buralardan ayrıntılı bahsetmek istiyorum. İlk videomuz olduğu için uzun tutmamak istiyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.